Merhaba arkadaşlar, kanalımıza, sayfamıza öncelikle hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok önemli, değerli, üzerinde çalışılmış bir konuya değineceğiz. Nedir o konu? Namaz kılmaya engel olan şeyleri engellemek. Başlık biraz acayip, farkındayım. Bu videoyu izledikten sonra bir Müslüman kesinlikle ve kesinlikle ya ben namaz kılamıyorum, kılmak istiyorum ama kılamıyorum veya bu işte gönlüm var ama yapamıyorum. Bunu diyemeyecek. Çünkü bütün sorunları çözeceğiz inşallah. Şimdi 10 madde ayarladım ben. Sesimin kusuruna bakmayın. 10 madde ayarladık. Bu 10 maddede bütün sorunları ortaya döktük. Sonrasında bu sorunların hepsini teker teker cevaplarına kavuşturduk. İlk madde ve en çok bize gelen sorulardan bir tanesi. Hocam benim bir problemim yok. Namaz kılmayı biliyorum, sureleri biliyorum, her şeyle alakalı bilgim var. Ama bir türlü bunu seriye dökemiyorum. 3 gün kılıyorum, 4. gün bırakıyorum. 10 gün kılıyorum, 11. gün bir şey oluyor, vazgeçiyorum. Yani bir alışkanlık haline getiremedim. Peki ben ne yapmalıyım? Evet, bu sorunun cevabı arkadaşlar 40 gün kuralı. Gerek hadislere baktığımız zaman, gerekse şu andaki bilimsel çalışmalara baktığımız zaman biz görüyoruz ki 40 gün boyunca bir şeye bir kişi uğraşırsa o onun için artık sıradan bir hale geliyor. Çok kolay bir şekilde onu yapıyor ve o onu ağırlamıyor. Burası çok önemli. Ağırlanmadığı zaman da kılıyor. Koyduk kenara. Birinci kural tamam. İkinci kural. Abdestli olabilmek. Şimdi şunu kabul ediyorum. Nedir o? Ya namaz kılacağım, her şey tamam, problem yok ama abdestim olmadığı için öyle ağır geliyor ki kılamıyorum namazı. İçimden gelmiyor. Kim şimdi kalkacak da gidecek de namaz kılacak? Bak, abdestli olsa aslında hemen kılabilecek belki de namaz. Bunun çözümü ne? İşte bunun çözümü de arkadaşlar sabah uyandığımızı düşünelim. Uyandık, esnedik, rahatladık. İlk işimiz nedir? Bir gideriz, elimizi yüzümüzü yıkarız. Öncesinde tuvalet de var. Elimizi yüzümüzü bir yıkarız değil mi? Evet. Yıkadığımız zaman elimizi ve yüzümüzü biraz daha şuralara gelip kolumuzu yıkayacağız. Elimizi yıkarken kolumuzu yıkayacağız. Yüzümüzü zaten yıkamıştık. Ne kaldı? Ayaklarımız kaldı. Ayaklarımızı da yıkadıktan sonra başa meshetmek zaten zor bir şey değil. Islak olan elini başına getireceksin.
Yani abdest almak ayakları da yıkadıktan sonra çok basit. Peki biz bunu yaparken ne yaptık? Güne abdestle başladık. Abdestle devam ettiğimiz zaman ezan okunduğunda namaz kılmak zor olur mu? Olur mu Ahmet? Olmaz. Zaten abdestim var. Tık hemen 5 dakikada 10 dakikada kılarsın namazı. Şimdi devam ediyoruz. Peki gün içinde bu abdest bozulacak değil mi? Biraz kendimizi tutacağız gerekirse. Tuvalete gideceğiz. Tuvalete gittikten sonra yine illaki bir elimizi yıkamamız gerekiyor değil mi? Elimizi yıkarken kendimizi şartlayacağız. Elimizi, yüzümüzü, kollarımızı ve bütün abdest uzuvlarını yıkayacağız. Yani abdestimizi o anda alacağız. Aldığımız zaman ne oldu? Tekrardan abdest oldu. Efe farkında mısın? Hani boğazım herhalde şişik diye biraz diyaframı yükselttiğim zaman, ses ayarını arttırdığım zaman hemen hı falan bir detone oluyor. <laughs> İnşallah çok da çıkmıyordur ekrana. Sürekli bu şekilde her tuvaletten sonra abdestimizi aldığımız zaman da gün boyunca abdestli olmuş olacağız. Gün boyunca abdestli olunca sürekli namazımızı kılmak kolay olacak. Evet, ikinci soruyu da çözdük. Üçe geçelim. Arkadaş ortamı. Arkadaş ortamı gerçekten çok çok önemli bir husus. Peygamber Efendimiz de buyuruyor ki kişi arkadaşının dini üzeredir. Yani o nasıl din yaşıyorsa, o hangi dindeyse o da onun gibidir. Peki arkadaş ortamında ne yapacağız? Biz önce namazı kılacağız. Namazın ehemmiyetini yaşayacağız. Namazın o güzelliğini, feyzini yaşayacağız. O arkadaşlarımız o namazın şuurunu bizde görecekler. Ve kıl dediğin zaman da senden etkilenecekler. Sen kıldın güzelce. O arkadaşlar, tabii canım şimdi arkadaşı bırakmak kolay bir şey değil. O arkadaşının yanına gittin ve onlara da söyledin. Arkadaşlar namaz kılalım, şöyle önemli böyle önemli. Onlar hala art niyetli bir şekilde yok kardeşim ben kılmam, benim işim olmaz, ben işte içki içtiğim için şöyle oluyor, benim karı kız ortamım var yakışmaz falanlar filanlar. Bahsettiğim arkadaş ortamına dikkat edin. Allah katında kalbi kararmış insanların yanından uzak durmaktan bahsediyoruz. Üçüncü soruyu da geçtik. Dördüncü soruya geçelim. Namazı ağır kılmak vardır. Namazı kolay kılmak vardır. Nedir bu? Şimdi namazı erken kılmak. Arkadaşlar şu kafadan çıkmamız gerekiyor. Bir ezan okundu. Benim namaz kılma vaktim ikinci ezan okunana kadardır. Ben bu arada istediğim vakitte kılarım değil. Namaz okundu mu o namazı kılma vaktin başladı demektir. Kılabildiğin en uygun anda onu kıl. En uygun anda. İki kişi hayal edelim. Efe'yi hayal edelim. Burada da Ahmet'i hayal edelim. İkisi de namaz kılıyor. Allah kabul etsin. Şimdi yatsı ezanını örnek vereyim. Yatsı ezanı okundu. Efe hemen ezan okunduğunu duyduğu zaman namazını ilk bir saat içerisinde kıldı ve normal gündelik artık eğlencesine, normal hayatına, kitabına, Kur'an'ına neyse işte döndü.
Şimdi bu Efe ne yapacak? Yatana kadar ki o süre boyunca benim artık namaz sorunum yok. Ben zaten namazımı kıldım. Benim için bir problem yok diyerek o vakitleri geçirecek. Ama Ahmet ise sonra kılarım ya. Ya işte şu videoyu izleyeyim ondan sonra kılarım. Şu film bitsin ondan sonra kılalım. Şu kitap bitsin ondan sonra kılalım dedi dedi dedi. Uykuya hadi uyumadan hemen namaz var kılayım öyle uyuyayım'a geldi en uykulu anında. Şimdi bu kişinin namaz kılmakta zorlanmasıyla Ahmet'in zorlanmasıyla Efe'nin zorlanması bir olur mu? İşte namazı zorlaştırmak bizim elimizde. 4'ü de bitirdik. Sıra geldi 5'e. Bir şeyden tat alamadığımız zaman onu kılmak istemeyiz veya onu yapmak istemeyiz. Namaz kılıyorum, sürekli kafamda vesveseler dolaşıyor. Namaz kılıyorum ama bir lezzet almıyorum. O yüzden bu namazı kılmayı devam ettiremiyorum diyorsan haklısın. Ama bunun bir çözümü var. Vesvese nedir? Şeytanın kulağımıza üflediği şeyler. Şeytan bize sürekli acaba şu an trafik nasıl? Acaba eşin şu an ne yapıyor? Acaba çocuk düştü mü? Acaba şu borcun olan kişi seni sıkıştırıp borcunu isteyecek mi? Acaba, acaba, acaba aklına bin türlü şeyler getirebilir. Senin zaafın olan neyse onu aklına getirebilir. Getirebilir. Çünkü senin zaafın o ve şeytan bunu gayet iyi biliyor. Bu vesveseler namazına engel olur. Niye? Çünkü namaz zevkini alır senden. Bu şekilde vesveselerden, bu şekilde sorunlardan kurtulmanın tek bir yöntemi var. Diğer bütün etkenlere dikkat ettikten sonra ne okuyorsan onun anlamını düşüneceksin. Arapça okuduğunun anlamını biliyor musun? Bilmiyorsun. Ama öğrenebiliyor musun? Öğreniyorsun. Mesela örnek verelim. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyoruz değil mi Elham'a mesela? Oradaki Bismillahirrahmanirrahim'in anlamını bilirsek, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bunu bilerek, bunu düşünürsek aklımıza başka bir şey gelebilir mi? Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Bunu düşünürsek aklımıza herhangi bir kız gelebilir mi? Gelmez. Utanırsın bile. Ama Elhamdülillahi Rabbil Alemin Rahmanirrahim falan diye böyle ne dediğini bilmeden okursan o zaman aklına bir şey gelebilir. Evet. Beşinci sorunsalı da ortadan kaldırdık. 6'ya geçiyoruz. 6. soru da bir kişinin bu işin şuurunda olmaması. Şimdi namaz kılmayı öğretmiştir anne baba ama o işin şuurunu öğretmemiştir. Yani biz 6. sorun bu işin şuurunda değilsek namaz kılamayız. Kendimizi namaz kılmaya zorlarız anca.
Zorla da güzellik olmaz. Bu işin şuurunda olmamız gerekiyor. Nasıl şuurunda olabiliriz? Sana seni veren, her şeyini veren Allah senden 5 şey istemiş. İslam'dayız değil mi hepimiz? İslam'ın 5 şartı var. Şimdi bu örneği ben her yerde vermeyi seviyorum. Kelime-i şehadet getirmek. Getirdik bitti. Zor değil. Sürekli yapılacak bir şey de değil. Yani günde 70 kere kelime-i şehadet getirme şartı vardır. Böyle bir şeyden haberin var mı Efe? Çünkü yok öyle bir şey. <laughs> Yok yani hani illa günde şu kadar getireceksin diye bir şey yok. Kelime-i şehadet cepte yaptık, sorun değil. Zekat. Fakire zaten gerek. Hepimiz fakiriz. <laughs> Bizle alakalı bir durum değil. Hani fakire zaten gerekli değil. Zenginsen verirsin. Bu da sorun değil. Hac. Hacca gitmek. Nedir o hacca gitmek? Biliyoruz ki şu anda ülkemizde herkes sıraya girmiş durumda. 10 yıl sonra adama hac çıkıyor. Yani ne var? Bir sıra var. Ya bununla alakalı problem var mı? Yok. Herkes hacca gitmek için sorun yapıyor. Ve oruç tutmak. Oruç tutmak. Oruç tutmak da yılda sadece bir kere yaptığımız bir şey ve elhamdülillah kalbinde iman olanlar bunu o gün gelse de tutsak, o Ramazan'ın güzel günlükleri gelse de tutsak. Orucu da koyduk. Kenara ne kaldı? Kenara sadece ve sadece namaz kaldı. Namazı yaptığımız zaman İslam'ın şartlarını yerine getirmiş oluyoruz. Evet, bunun bilincinde misin? Bunu yapmadığın zaman şartlardan birini yerine getirmiş olmazsın. O yüzden bu şuur bizim için çok önemli arkadaşlar. Buna çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu namaza ikna ile alakalı daha sonra yine videolar yapacağız. Aklımızda kalmasın. Problem değil. Bu konuyu geçelim ama. 7. Namaz kılınan ortama bir dikkat etmemiz gerekiyor. Burada şu ortamda veya çok güzel bir camide namaz kılmakla, o sessizlikte namaz kılmakla çok kalabalık bir yerde namaz kılmak aynı şuuru verebilir mi? Vermez. Şuradan örnek alabiliriz. Kitap okuyoruz değil mi hepimiz? Bir veya ders çalışıyoruz. Bir otogarda ders çalışmakla evinde bir köşede dikkatini toplayarak ders çalışmak veya kitap okumak hangisinden daha çok okuduğunu anlarsın? Tabii ki de cevabını vermiyorum. Şimdi namaz kılmakla alakalı da aynı şeyi bizim bilmemiz gerekiyor. Her yerde namaz kılabiliriz. İş yerinde ben namaz kılmaya ortam yok diye bir şey yok. Böyle 2 metrekarelik bir alanda kıl namazını, problem. Ama burası sesli, yapacak bir şey yok. Bak ne dedim? Kılabildiğimiz en iyi ortamda kılmak. Evet. 7'yi de geçtik. Geldik 8'e. Bazı şeyleri alışkanlık haline getirdiğimiz zaman o öyle gider. Ama bazen bir şey olur ve ipin ucu kaçar. O alışkanlık bozulur. Bozulduğu zaman da alışkanlığımıza devam edemeyiz. Peki ne yapabiliriz? Bunu biz namaz olarak düşünürsek 40 gün boyunca namazımızı kıldık elhamdülillah. Devam ediyoruz. Namaz kılan biriyiz artık. Ama bir şey oldu.
O namazı bir gün kılamadık. Sonra bir şey daha olur, şeytan seni bir zorlar, bir daha kılamazsın. Bir daha bir daha derken aha gitmiş namaz. Namazı kılamıyorsun artık. Geçmiş olsun. İşte buna ehemmiyet vermemek için bazı konulara çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ne o konu mesela? Bir yola gideceksin. Namazını kılma vaktin girdiyse hemen kıl çık. Dışarı çıkacaksın. Abdestsiz çıkma. Abdestsiz çıkma. Devam ediyoruz. Acil bir iş çıktı. Hemen işe gideceksin. Önce namaz, sonra işe git. Çünkü o işin ne kadar uzun süreceği belli değil. Bir gezmeye gideceksin. Hemen namazı kıl. Sıra dışı günlere ve alışkanlığı bozmamaya dikkat. Bu seferlik kılmayayım ya. Hayır. Sigaraya da ilk dalıyla başlanır. Değil mi? O yüzden o ilk dalı içmemek önemli. O ilk namazı kaçırmayacaksın. Ahirete gidiyorsun şimdi. Notlarda namaz kılmadığın gözüküyor falan diyor. Adamın aklına işi geliyor. O ilk namazı kaçırmayacaktık. <laughs> İşte o duruma düşmemek için o ilk namazı kaçırmayacağız. Dokuzuncu konumuz arkadaşlar, bunu yapıyorsak namazımız kabul olur, yapmıyorsak olmaz diyebileceğimiz konulardan bir tanesi. Özellikle taharetle alakalı yeni bir video yapılır. Taharet konusu çok önemli. Bunu ayrı bir araştırmak gerekir. Namaz kılan erkekler çok dikkat etmesi gereken bir konu. İstibra. İstibra nedir? Tuvaletten çıktıktan sonra erkeklerde küçük tuvaletini yaptığı bölgeden çıktıktan sonra hareket ettiğinde birkaç damla veya çok cüzi de olsa bir sıvı kaybı olur. Tuvaletten çıktın, hemen abdestini aldın ve yürümeye devam ettin. Hareket ettikçe o sıvı dışarı çıktığı zaman senin abdestini bozacaktır. Ama sen ne yapacaksın? Pamuk kullanmak diye ayrı bir şey var. Bunu araştıranlar bulabilir ama anlatmak için şu an uygun bir vakit değil. Abdest almadan önce hemen en az 40 adım veya işte kişi yaşı ne kadarsa o kadar adım atması gerekiyor denebilir. En az 40 adım atıp ondan sonra abdest alacaksın. Buna istibra denir. Bunu yapmazsan namazın sıkıntıda, çok dikkat etmelisin. Kadınlarda ise işte rujlar olabilir, kapatıcı bazı şeyler olabilir. Hani <laughs> yüzündeki fondöteni çıkar da yüz yüze konuşalım diye bir laf var ya. Kim demiş bilmiyorum da. Hani yüzü öyle bir şey sürdün ki yüzüne artık hani altına su geçmiyor. Altına su geçmiyor. Ya şurada bir şey var ki altına su geçmiyor. O zaman senin abdestin olmaz. Önce onu çıkarıp sonra abdest alman gerekir. Altına su geçirmeyecek şeylerden bahsediyoruz. Ama öyle bir şey var ki altına su geçiriyor. O zaman sıkıntı yok. Ve son olarak 10. maddemize geçiyoruz. Alışkanlık arkadaşlar. Bu çok önemli. Ne alışkanlığı? Cami alışkanlığı.
Cemaat alışkanlığı. Biliyorsunuz ki camide cemaatle namaz kılabilmek, takkiyeyle namaz kılabilmek, cübbeyle namaz kılabilmek, sarıkla namaz kılabilmek 26 kat daha fazla sevaba sokar insanı. Cemaatle namaz kılanla kılmayan arasındaki fark. O yüzden dolayı biz camide ezan okunduğu zaman hemen camiye gidip namazımızı kılarsak ve geri dönersek bir bakacağız ki aa, ben bir aktivite yaptım, sanki namaz kılmadım gibi geliyor bana ama namazını en has şekilde, en güzel şekilde kıldın. Veya toplu namaz kılmalar, birbirini teşvik etmeler peşi sıra gelecektir. Ve toplu namaz kıldığında namaz çok daha kolay gelecektir. Hatta namazımız %100 kabul oluyor diye bir şey var mı? Yok. Toplu namaz kıldığında, cemaatle namaz kıldığın zaman ne olacak? Aranızdan bir kişinin namazı kabul olsa herkesin namazı kabul olur. Evet, bu bir nastır. Çok önemli bir nastır. Evet, konularımız bitti. Şu 10 maddeye dikkat eden bir kişi namaz kılmakla alakalı bir problem yaşamaz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğen butonuna basarsanız veya aşağıya yorumlar yaparsanız biliyorsunuz ki algoritma böyle. YouTube bu videoyu daha fazla kişinin önüne çıkartıyor. Daha fazla kişinin önüne çıktığı zaman da inanın sevabına siz de nail olacaksınız. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki hayra vesile olan hayrı yapan gibidir. Hayırlı günler.